Herkese merhabalar. Bihter ben. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sabah kahvaltımızı hazırlıyorum şu anda. Salatalığımı, domatesimi doğradım. Asıl size bahsetmek istediğim başka bir konu var burada. Ben normal gazlı ocak kullanıyordum. Dört gözlü ama temizliğinden çok yılmıştım arkadaşlar. Şimdi indüksiyonlu ocak aldık. Ee, elektrikli ocak ve indüksiyonlu ocak çok karıştırılıyor birbirine ama indüksiyonlu ocakta sıcakken de temizlik yapabiliyorsunuz. Videonun sonunda bunu göreceksiniz. Sakın elektrikli ocaklarınızda bunu denemeyin. Çünkü beziniz yapışıyor ve temizliği çok daha zor oluyor. Ama indüksiyonlu ocaklarda böyle bir durum söz konusu değil. Evet, gücü elektrikten alıyor ancak indüksiyon özelliği olduğu için, yani manyetik de çalışma sağladığı için elektrikli ocaklardaki gibi bir e, ısı dağılımı olmuyor. Yani ısıyı sadece koyduğunuz tencere kadar veriyor ve tencereyi çektiğinizde anında ısı düşümüne neden oluyor. Bu sayede de temizliğinizi çok daha pratik ve kolay yapabiliyorsunuz. Bu arada eşim mağazacı olduğu için geç giriştiydi. Çocuğumuzu kreşe gönderdik ve kahvaltıyı hazırlıyorum. Bu aralar ben de işsizim çünkü. Evet, gördüğünüz gibi indüksiyonlu ocağa geçtim. Ee, canınız ummasın, sucuk yaptım. Sucuğu suyla pişiriyorum. Hepinize de tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Dışı böyle kabuk bağlıyor ama içi yumuşacık oluyor. Ee, hiç yağ koymadım. Videoda da göreceksiniz zaten. O döktüğüm şey tamamen su, içme suyu. İçme suyu azıcık döktüm. Yüksek ateşte şu anda. Sonra kısıyorum. Tabii bu esnada sucuk kendi yağını bırakmaya başladığı için su ve yağ karışımı biraz e, haliyle ocağımı batırdı ama bunu görmenizi istedim. Normalde bunu kapakla yapıyorum ben. Hani tencerenin kapağını kapatarak yapıyorum ama şu pisliği görmenizi ve nasıl temizlediğime şahit olmanızı istedim. O sebeple kapak kapatmadım. Evet, biraz da hızlandırdım videoyu ve kesmek istemedim açıkçası. Çünkü çok kesili videolarda gerçekçi olmadığını düşünüyorum açıkçası. Özellikle mesela hamur yoğuruyorlar. E, bakıyorsunuz tarife, ya diyorsunuz hani bu nasıl, bu nasıl bir hamur oldu böyle. Kese kese videoyu bize öyle izletiyorlar. Ve siz tutturamıyorsunuz onu bir şekilde. O yüzden çok kesmek istemedim. Video neyse onu göstermek istedim. Aslında on yedi dakika sürdü ama burada dört dakikaya kadar indirebildim açıkçası. Bu indüksiyonlu ocaklarda mesela düz olması çok ergonomik oluyor. Mesela dün akşam yaptığım yemekleri sırasıyla ocağımın üstüne koydum ve tezgahım zaten çok küçük bir mutfağım var. Mutfağımda masa sandalyem dahi yok, öyle söyleyeyim size, sığmadığı için. Yani benim açımdan çok pratik ve bana tezgah gibi olmuş oldu açıkçası.
Ha, indüksiyon ocakların şöyle bir durumu var. Her tencereyi kullanamıyorsunuz. Tavayı, tencereyi ya da işte çaydanlık demliği bile kullanamayabiliyorsunuz. Onun için bir e, tabanının kalın ve indüksiyon özelliğine sahip olması gerekiyor. Ama benim mesela şu an gördüklerinizin hepsi uyumlu, uyumlu olmayanlar için ise bunların adaptörü satılıyor arkadaşlar. İndüksiyon ocak adapt- adaptörü diye geçiyor. Amazon'dan siparişini verdim. Onun gelmesini bekliyorum. Yazık değil mi? Niye tenceremi, tavamı heba edeyim ya da gidip yenisini alayım. O sayede diğerlerini de kullanabileceğim. Burada gerçekten hiç yağ eklemedim. Sucuğun kendi yağında yumurtalar da pişti. Ve şu an bilmiyorum görüyor musunuz ama ocak batmış durumda. Bayağı kötü durumda. Şu an alıyorum hemen. Bu sabunlu bildiğiniz şey, e, kabak lifi kullanıyorum ben. Bildiğiniz kabak lifi sabunlu. Sonra sarı bezle geçtim. En sonunda Pella, biliyorsunuz zaten vazgeçilmez bezlerden. Pella.